Selamlar, Metin iki Marmara'nın elli üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu bölümümüzde ninjamızı geliştirmek için para kasmaya ve rutin günlüklerimize devam edeceğiz. Sizlere bir önceki bölümde de belirtmiştim. Artık rutin günlüklerimizi sizlerin daha çok video görebilmesi adına ve benim de daha fazla içerik çıkartabilmem adına YouTube kanalımızda paylaşacağım. Bu süreç içerisinde öncelikle üyelerimize çok teşekkür ederim. Gerçekten çok fazla üyemiz var. Ee, ve aynı zamanda videoyu da şimdiden beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Çünkü beğenmeyi ileri dakikalarda unutuyoruz. Eğer şimdiden beğenirsek hem kanalımızın öne çıkması açısından iyi olacaktır. Hem de aynı zamanda videolarımın sizin önünüze çıkması çok çok daha kolay olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Etkileşimimizin yükselmesi adına kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Videonun sonunda ise yorum yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karakterimiz şu an Evet, burada okey yapmaya devam ediyor. En son bıraktığımızda kaç okey vardı hatırlamıyorum ama şu an yirmi sekiz adet okey var. Bir gün boyunca herhangi bir şekilde okey kasamadım. Çünkü bilgisayarımızı tamamen sıfırladım. Bilgisayarımızın macunlarını yeniledim ve aynı zamanda format attım. Bunları yaparken tabii ki karakterimizi A F K okey'e bırakamadım. Bugün de A F K okey kasmaya devam edecek ama E T P görevlerini yapabilmem için ilk etapta bu karakterlerimize hırsızın eldiveni düşürmem gerekiyor. Bir işlemle toplamak için bu karakterimize hırsızın eldiveni düşüreceğim. Bunu da yapmanın en basit yolu Guatama uçurumunda boss ve metin avlamak olacaktır. Gelin isterseniz birlikte Lisianthus'a geçelim. Aynı zamanda bir işlemden de metinlerden çıkan hırsızın eldivenlerini birlikte toplarız. Evet, Lisianthus'a da giriş yaptık. Şu şekilde gidelim Guatama uçurumuna, şuradan geçelim. Bu arada petimiz bitti belirttiğim gibi. Şu an herhangi bir pet almadım. Selçuk'ta otuz günlük berserkerli pet vardı. Selçuk'tan muhtemelen otuz günlük berserkerli peti alabiliriz. Daha sonra ödemesini yaparız zaten onun. Ee, şöyle Guatama uçurumuna da geçiş yapalım. Neredesin Guatama uçurumu? Pardon, buradan değil. Burada öfkenin metni ve namertlik metni bulabiliyoruz ve Lisianthus'a bu metinlerden drop atabiliyor. Aklınızda bulunsun, şampiyon seviyeyseniz burada farm yapabilirsiniz. Bunun haricinde bir de Yıldırım Dağları var tabii ki. Yıldırım Dağları'ndaki bazı metinlerden de farm yapabiliyorsunuz. Fakat buradaki metinleri kesmişler ama çok güzel bir şey var burada. Hırsız eldiveni direkt olarak çıkmış. Ah, gitti, alamadım. Neyse, şöyle yapalım. Burada bir C H atalım. Bakalım buradaki metinleri birileri kestiğine göre diğer C'lerde metin olabilir. Evet, gün geçmiyor ki biz metin yerine boss bulmayalım. Lemur muhafızı var. Lemur muhafızını hep birlikte keselim abi. Bundan düşecek e, iki saatlik şey bile yeterli olacaktır. Ama iki tane simyamız patlamış. Evet, boss'umuzu da kestik. Şöyle bir bakalım. Bir tane hırsız eldiveni var mı içerisinde? Şu mamaları toplayalım. Bunları satıyoruz abi. Bunları satınca iyi para getiriyor. Karanlığın sandığı var sadece. Hırsız eldiveni sanırsam yok. Tabii ben kendi eldivenimi de takmadım yani hırsız eldivenimi ama şöyle takayım. Aa, bir de yapışan. Neyse, yapışan taktık. Evet, ilk metnimizi de buldum. Hızlıca keselim. Umarım üç saatlik eldivenimizi alırız. Biraz hasarımız düşük bugün ama sıkıntı yok. Bayağı vuruyoruz yine.
Evet, ilk metnimizi devirdik. Şöyle bir bakalım. Abi bir tane hırsız eldiveni ver ya. İşte level'ımızdan dolayı çok vermiyor. Cesaret pelerini <laughs> vermiş ama aslında tam drop aldık. Sadece hırsız eldiveni eksik. Yani inanılmaz. İnanılmaz. Neyse, sıkıntı yok. Başka bir metin bakalım. Şöyle bu C H'deki son boss'umuzu da keselim. Daha sonra ben hırsız eldiveni düşürdükçe kayda girerim tekrardan. Evet, boss'umuzu da kestik. Hadi bari bundan bir tane hırsız eldiveni ver. Zaten yapışan eldiven veriyorsun. Bari bundan ver. Beceri kitabı verdi ama evet, bugün biraz bizi uğraştıracak sabah sabah. Evet, ilk hırsız eldivenini de düşürdük abi. Güzel de bir drop attı. Bakın tecrübe yüzüğü, cesaret pelerini, hırsız eldiveni falan derken bütün droplardan attı maşallah. Şöyle mamaları toplayalım. Cesaret pelerini alalım, lazım oluyor. Tecrübe yüzüğü lazım olmuyor zaten. Bir de taşımızı alalım. Geri kalanlarını atsak yeterli olacaktır. Ben hırsız eldivenlerini şimdi Brişen'le birlikte toplayayım. Ardından da farklı C'ye de bir yine metin bakalım. Bir iki üç tane hırsız eldiveni düşürmem gerekiyor Brişen'e en azından. Evet, bir metin daha kestik ve bir metinden daha hırsız eldiveni düşürdük. Şöyle büyü bozma taşınıdır. Diğer, e, tüm her şeyi alalım abi. Bunları da hep birlikte satacağız. Bakalım ne kadar kazandıracak. Yaklaşık bir on dakikadır metin kesiyorum. Bir tane de hırsız eldiveni var. O hırsız eldiveni de alırım. Çok fazla bir şekilde namertlik metni bulabiliyorum buralarda. Bakmaya devam edelim. Bir tane Lemur Prens buldum. Lemur Prens de keselim abi. Zaten patronlar burada çok basit ölüyor ama içinden bir şey atar mı bilmiyorum. yüz üç level. Evet, pek bir şey atmadı. Hatta hiçbir şey atmadı. Üçüncü ve son hırsızın eldivenini de düşürmeyi başardık. Çok kısa bir süre sürdü. Yaklaşık yirmi dakika civarında bütün her şeyi hallettik. Bunun üzerine bayağı bir fazla da mama düşürdük. Şimdi ben Birişen'de de diğer mamaları toplayacağım. Ardından bir köye gidelim, bu mamaları satalım bakalım ne kadar bir gelir elde edeceğiz. Şu an yüz bir buçuk emimiz var. Şöyle şuradan köye ışınlanalım. Şöyle hızlıca bir satalım. Bunları bu şekilde toplayarak iyi gelir elde edebilirsiniz. Bunu daha önceki videoda da göstermiştim. Yani özellikle map farm yapıyorsanız kesinlikle bunları toplayın. Hatta ve hatta eğer yüz beş levelseniz ve bu şekilde map farm yapıyorsanız artı yedi düşürdüğünüz zırhları da artı dokuza basabilirsiniz. Savaşçı, ninja ve şaman zırhları çok para ediyor. Aklınızda bulunsun. Özellikle savaşçı çok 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 fazla para ediyor. O yüzden birinci map'te doksan beşlik metinlerden artı yedi siyah çelik düşürebiliyorsunuz. doksan beşlik metinleri keserek artı yedi siyah çelik düşürebilir. Oradan elde ettiğiniz gelirlerle de çarınızı geliştirebilirsiniz. Direkt artı yedi olarak satabilirsiniz. Direkt dokuza basabilirsiniz. Benim tavsiyem dokuza basmanız tabii ki. Şu anda yüz altı M üç yüz kırk dört K'mız oldu. Yani yirmi dakikada sadece mamaları satarak, ki ben bir şamanım, yavaş kesiyorum metinleri. beş buçuk M civarında bir para kastık. Bence gayet ideal. Bir adet şimşek pençemiz var. Tabii şunu da satalım. Şunu da satalım. Bir adet şimşek pençesi. Bayağı bir taşımız var. Bu taşları da dilerseniz üç yüz dört yüz K'dan satabilir. Veyahut benim gibi madende kullanabilirsiniz. iki adet kutsama, bir adet beceri kitabı, cesaret pelerini, beş adet de karanlığın sandığı var. Bununla beraber farklı bir şey var mı? Güçlü vuruş da bu satılmaz. Yine diğer şaman karakterimizde de birkaç tane mamam var. Onları da sattığımızda ortalama bir M gelecek. Bir M de oradan geliyor. İşte dört buçuk yani altı buçuk M falan sadece mamaları satmaktan geldi. Aklınızda bulunsun. Evet, videomuzun ilk nemere turuna geldik. Şöyle petimizi de çağıralım. En üst kata kadar da çıktım. Ee, biliyorsunuz Berserker'le petimiz yok hala. Şöyle nemere tas salonu diyelim. Ve ardından başlayalım. Şunu da takalım abi. Şurada da bir on beş dakikalık kırmızı şebnemim var. Onu da bastım. Hatta bir tane delici basalım. Hatta ve hatta bir tane de şöyle zehirli kanamalı itemimizi giyelim. Nemerimiz geldikten sonra hızlıca keselim abi. Zaten nemereyi kesmem için nazar tılsımına bile ihtiyacım olmuyor. Çok rahat bir şekilde kesebiliyoruz. Nemere turlarını da aksatmamaya özen gösteriyorum günlük olarak. Şimdi nemereyi keseceğim. Ardından zaten bugün bir bakım var. Video editlemeye vesaire geçeceğim. Bununla beraber üç tane hırsız eldiveni düşürmüştük. Hızlıca E T P görevlerimizi de yaparız. elli kora yaklaştık. Yaklaşık bir on beş gün korları biriktireceğim. Böyle bir üç yüz dört yüz tane kor açacağız. Bakalım on beş günde kaç tane getiri sağlayacak. Şu anlık üç günlük korumuz birikti. Şu an zehir varken bunu bir an önce kesmem lazım. Kanamayı vermeye üşendim. Bu şekilde keseceğim muhtemelen. Bir kere daha can yenilemezse kestik. Şunu da vurduk mu? Hadi öl artık. Tamam. Kanamasız kestik abi. Sıkıntı yok. Cesaret pelerini attı. Bugün cesaret pelerine doymuyoruz. Bir, bir tane kullanmıştım ben aşağı katlarda. Bayağı bir fazla cesaret pelerini atıyor. Şöyle bir işenden bir karakterimize atalım. Onun haricinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane atmış. Hatta dokuz atmış olabilir. Tam sayamadım, şimdi alırken sayacağım. dokuz tane sandığımız olsa, bir tane de cesaret pelerimiz olsa bereket versin. Dün ben video dışında da bir tane nemere kesmeyi başardım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Aynen dokuz tane atmış. Bir tane cesaret pelerinin mitril, zihin taşı ve süs taşımız var. Gayet güzel. Şimdi gidelim E T P görevimizi yapalım. E T P görevimizi yaparken aynı zamanda da balık tutacağım. Boş durmaya gerek yok. E T P görevimizi yapalım. Bir yandan da balık tutalım abi. Şimdi balık tutmaya geçeceğiz ama kurt karakterimize bir süredir girmiyordum. Şeytan hatıralarını da vereyim bu arada. Yani bir süredir girmiyordum derken yine ben biyoloğunu çok az ilerlettim. Ama aynı zamanda, e, bir yandan da Skill'ini yükselttim. M sekize kadar getirdik maşallah diyelim. E, kurt karakterimizin, e, en azından bir envanter kas toplamasını istiyorum. Bu sırada hem E T P'sini yapmış oluruz hem de bir envanter bir kas toplarız. E, bu kaskları da bir artı basarız. Artı yediyi geçirdiğimiz takdirde güzel paralar elde edebiliyoruz. Özellikle ninja ve savaşçı kaskları güzel para getiriyor. Elimizde de bayağı bir arttırma kağıdı var. O sebepten ötürü en azından ninja kasklarını, savaşçı kasklarını artı yediye kadar basalım toplayıp daha sonrasında bunları arttırma kağıdıyla beş efsun yapar satarız. Şöyle bunu da alalım abi. Bu otomatik avda kask düşürürken ben de bir yandan balık tutacağım. Şimdi şunları şöyle bir koyalım. Artı basmaları vesaire de koyalım buraya. Yer kaplamasın. Sadece kurbağa bacağı ve kurbağa dilini bırakacağım. Bir de şu kalabilir. Şunu da koyalım. Bunlar hep satılacak zaten. Şamanımızda olan al-, pelerinleri de alalım. Daha sonrasında bu karakterimizi bir gidelim abi. Hızlıca E T P'sini yapalım. Bir yandan da kask düşürelim. Şimdi kurt karakterimiz altmış üçüncü seviye biliyorsunuz. Bunu yaklaşık bir beş altı bölüm önce yanlışlıkla altmış üçüncü seviyeye kasmıştık. Bu karakterimiz de şimdi, e, nasipse burada şey düşüreceğiz. Bir yandan da kurt karakterimizin simyalarının hepsi patladı. Ben bunları yükselteceğim kurttan çıkan simyalarla. Çünkü lazım. Yani kurt karakterimizde simya setini bir fullleyelim ki metin kesmek istiyorum. Simyamız var. Açamıyorum simya falan. Bir garip oluyor. Ee, gördüğünüz üzere bayağı da fazla vuruyorlar şu an. Şimdi şunu açtım da simyamızdan dolayı biraz daha dayanır gibi. Ama halen daha biraz canı sıkılabiliyor. Güzel, korku maskelerini toplayalım. doksan bir adet kurbağa dilim, otuz bir adet kurbağa bacağım var. Bu bayağı iyi bir oran. Şu an böyle dayanır mı acaba? Yanımıza nazar tılsımını almadım. Onu da alsam güzel olur. Çok kısa bir sürede bayağı bir fazla kask elde ettik. Şöyle hızlı hızlı bir bakalım. Güzel var mı? Yani iki efsunlular var. Korku maskesi örneğin iki efsunlu. Fakat iki efsunlu haricinde bir güzel kask bu envanterde yok. He, on ateş var. Bakın bir tane on ateş bulduk. Bu çok fazla işe yarar. En azından bir on beş yirmi M eder. Evet, daha fazla da güzel bir şey çıkartamamışız. Şu ork kapşonlarını falan toplayayım ben. Yine biriktirelim yavaş yavaş. Ee, ninja ve savaşçı kaskları haricine atayım. Zaten bayağı bir fazla da topladık. Daha sadece bir E T P'mizi bitirebildik. Sanırım hızlıca bitirebileceğiz. Bu arada da, e, E T P yapmaya çalışıyoruz. Yani çalışıyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi bayağı bir fazla kişi var burada şu an. E, iki kişi bu tarafta var, iki kişi bu tarafta var falan. Yani iki iki E T P yapmaya çalışıyoruz. Tam burası boşalmış şu an. Buraya bırakalım. E, bir tane Sura vardı. Sura ile ben yapmaya çalışıyorum burada da falan. Bir şekilde bitireceğiz abi inşallah. Bilmiyorum yani. İkinci karakterimiz bu. Birinci karakterimizi on üç dakikada burada bitirdim ama bir tane Sura gelince maalesef burada muhtemelen bu karakterimizin biraz daha uzun sürecek. elli altı tane de korumuz oldu. Bugün korları bitirince de bu yetmiş beş veya yetmiş tane falan olacak hatırladığım kadarıyla.
E, böyle böyle dört yüze doğru ilerliyoruz. dört yüz tane olunca da açacağız. Evet, bütün ork kapşonlarımızı ve korku maskelerimizi biriktirdim. E T P görevimizi tam olarak bitirmedim. iki tane kaldı. Yarınki E T P görevlerimle birlikte hepsini toplu bitirmeyi planlıyorum. Bu ko-, korku maskesi ve ork kapşonlarını basalım. Buradan en azından bir iki tane veya üç tane beş alırsak otuz beş M civarında ediyor. Ayrıca bir tane de on ateşli düşürmüştük. Yani buradan en azından bir elli M çıkartmak istiyorum. elli M çıkartırsak bu arada yaklaşık yarım saatte bir elli M çıkartmış olacağız. Tabii bu şans tamamen. Yani her yarım saatte elli M çıkartabileceğimiz sabit bir farm değil. Bunların hepsini bir dörde basayım ben. Bir tane korku maskesini artı yediye geçirirsek ortalama yirmi beş otuz M edebiliyor. Hele bir de beş efsun yaparsak belki altmış yetmiş M'lere kadar çıkar bu miktar. Ben hepsini bir artı altıya kadar getireyim. Daha sonrasında yedide hep birlikte basalım. Evet, bu kadar bir dört geçirdim. Şimdi beşe atıyorum. beş için elli tane bilinmeyen ilacım var da bunlara yeter mi bilmiyorum. Ee, şurası on olsa on, yirmi, otuz, kırk, elli aslında tam da yetiyormuş. Okey. Ee, bunların hepsini geçireyim. Bakalım kaç tane beş geçecek. Bayağı az geçti bu arada. Neredeyse yarı yarıyayı geçirebildik artı beşe. Bakalım artı altıya geçecek mi? Çok bir umudum yok ama buradan artı yedi bir tane bile alsak şükredeceğim. Yani bir bile alsak kar elde ediyoruz zaten de. Toplam beş altı adet artı altı geçirdik. Yine fena geçmedi. Bir tane de şurada on ateşimiz var. Bunu ben e, kutsama kağıdıyla falan bir artı sekiz artı yedi bandına getirmeye çalışacağım. Artı yedi hatta yeterli olacaktır onun için. Evet, şimdi altı tane kaskımızı deniyoruz. Her geçirdiğimiz kask bizlere elli altmış M'e kadar kar elde ettirecek. Bir tane aldık, çok güzel. İkinciyi deneyelim şöyle. İkinciyi de aldık, çok güzel. Üçüncüyü deneyelim. Üçüncüyü alamadık. Dördüncü alamadık. Hadi savaşçı kaskı geç ulan. Hadi lan. Yani bir envanterden yaklaşık yedi M falan harcayarak iki tane kask aldık. Bunları bu şekilde satmış olsaydık muhtemelen otuz R M'den bir altmış M kazanacaktık. Fakat biz bunları beş efsun yaparak satacağız. Böylelikle daha çok gelir elde edebileceğiz. Ee, bunları ben beş efsun yapıp pazarımıza koyayım. Pazarımızı güzelce açalım. Balık falan tutmuştuk geçen bölümde. Onları daha henüz koymadım. Hem ne kadar pazara hasılatımız olduğunu sizlere göstereyim. Kasmış olduğumuz nemere sandıklarını, beş efsun yapacağımız ork kapşonlarını vesaire koyalım. Bir de şu on ateşliği de bir artı bire bir tık. Tam artı bir yaptık. on ateşliği de bir basalım abi. Ardından tekrardan gelelim. Artı altıya kadar getirdim. Element çarlarımız ile şu şekilde veriyorum. Bu arada elementi de kaç hala vermeye başlamadım. Size de göstereyim. iki yüz puanlarda çoğu. üç yüz olduğunda inşallah bu elementleri de değerlendirebileceğiz. Loncamızı hep soran oluyordu. yirmi bir milyon tecrübesi kaldı. iki milyon yüz seksen altı bin pardon. Yani yarısından fazlasını verdik. Şöyle artı yediye denedik. Ne oldu?
Ha, şey yokmuş. Parmak kemikleri yokmuş. Şöyle artı yedi denedik ve geçmedi. Artı altıya tekrar deniyoruz. Geçmedi. Artı dörde kadar düştü. beş, üçe düştü. Yine dört oldu. Ben bunu bir yine artı altı yapayım. Daha sonrasında tekrardan geleyim. Bir kez daha deniyoruz bakalım. Bu sefer parşömenle artı yediyi deneyeceğim. Artı yedi yaparsak artı yedi olarak satacağım. Tık. Artı altı oldu. Tekrar artı altıya parşömen. Abo, parşömenle artı beşe düştü. Artı altı yapıp satalım bunu abi. Çok fazla da yormayacağım kendimi. İki tane parşömen attım zaten. Evet, pazarımızı oluşturduk. dokuz yüz kırk dokuz diyorum. dokuz won'da bir paramız olmuş bu arada. Ee, bu geçen videodan beri. Şimdi bu pazarımızla birlikte de bu won'u biraz daha arttıracağız. Pazarı kurduktan yaklaşık bir, bir saat sonra da Nemere turumuz gelecek gibi geliyor bana. Bunlar olurken tabii ki bir yandan e, diğer karakterimizle okey yapmaya devam ediyoruz. Okeyimiz otuza kadar çıktı. Şamanımızda ise yirmi altı yirmi yedi tane okey oldu. Bu okeyleri bol bol biriktireceğiz. Yüzlü yüzlü olduğunda, yani mesela yüz tane olduğunda bunu oynayacağız. Yine aynı şekilde pazarımızdaki fiyatlandırmalar şöyle. Altın sudaklar, palamutlar falan bayağı ucuzlamış. E, fakat hala fiyatlar gayet yerinde. Bunlar vesaire satılacak. Kasklarımız bu arada gerçekten fazla para ediyor. Örneğin bunların beş efsun olmayan halleri bile şu an yetmiş M. Ben beş efsunlarını bir won'a koydum. Bir tane dört efsun vardı elimde, onu yetmiş beş M'e koydum. Biraz piyasa altına koydum, satılır umarım. Bir tane de şöyle on ateş olanında beş efsun yapamadım bir türlü. Bir won kırk M'e koydum. Yine çırağın karizmaları olsun, nemere sandıkları olsun, burası satılınca güzel bir gelir elde edeceğiz. Bir tane de on rüzgar korku maskemiz var. O da umarım satılacak. Bu şekilde bunların hepsi dursun. Bir tane kırmızı ruh kalmış üzerinde. Böyle böyle yavaş yavaş paramızı kasıyoruz. Bakalım bu videonun sonunda ne kadar paramız olacak. Evet, kasma sorununu büyük oranda çözmeyi başardım. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. Şu şekilde dört tane hesabımızla da madenciliğe başladım. Balığı daha sonra yapacağım. Çünkü madencilik şu an çok daha önemli. Ben bu şekilde biraz madenciliğe katılayım. Birazdan e, kastım bir dört saat falan katılacağım. Daha sonrasında ikinci nemere turumuzu atacağız. Daha sonrasında da balık tutacağız. Bugün birkaç tane daha farm yapmayı planlıyorum. Tabii ki riskli farmlar. Arkadaşlar maden kasarken bir detay fark ettim. Benim en eski videolarıma gidebilirsiniz. Yani Marmara serisinin başladığı videoları. Şaman Marmara serisinin başladığı ikinci, üçüncü videoya gidebilirsiniz. Bu adam maden yapıyordu. Bu adam hala aynı kombinle maden yapıyor. Ben tam çözemedim tek başına. Ve bu adamı ben ilk zamanlar bot sanıyordum. Daha sonra yazdım ve yazınca cevap da veriyor. Ben tam çözemedim. Bu adam tek başına bir çarla maden yapıyor ve bakın Lisianthus neredeyse Hidra kesebilecek konuma geldi. Bu adam hala maden yapıyor sadece. Ha, farklı bir farmı var mı bilmiyorum ama sadece maden yapıyor. Neler neler yaşadık. Burada ghostlanmalar mı olmadık? Yani şurada engellenenler listesinin yüzde sekseni madenci. Bak Nevşehirli, Madenci bak artık yoklar ortalıkta. Gurbetçi T R iki madenci. Böyle de bir ufak detay vereyim dedim yani. Siz tanıyor musunuz? Bu adam kim? Tanışmak istiyorum. Yaklaşık altı aydır sadece tek bir hesapla maden yapıyor. Evet, videomuzun ikinci nemeresine de tekrardan çıktık. Bakalım kaç sandık alacağız. Bu arada madene devam ediyorum. Gördüğünüz gibi devasa bir maden kazabildik. Sürekli cennet cevheri buluyordum. Nemereye çıkasım gelmedi bir ara hatta. E, fakat şu anlık herhangi bir sıkıntı yok. Bayağı bir maden kasıyoruz. Bu sadece Disyantus'un üzerinde olan madenler. Nemere bittikten sonra son gaz e, madene devam edeceğim. Bir yandan da Birişen'in alt karakterini yine A F K Okey Farm'ına bırakacağım dostlar. Şöyle şunları da takalım da. Madenin sonunda da zaten görüşürüz. Şu an çok iyi gidiyor. Yaklaşık e, bir buçuk, bir saatlik bir madencilikten, bir, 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 bir buçuk saatlik bir madencilikte ortalama yirmi bin adet falan, yirmi bin dedim affedersiniz. iki bin, üç bin, iki bin, iki bin beş yüz adet cennet cevheri kasabildik. Kasmaya da devam edeceğiz. Bakalım. Ve ardından bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane atmış. Çok iyi. on tane nemere sandığını aldık. Bunun üzerine bir de gidelim şimdi madenciliğimizi yapalım. Evet, madenciliğimiz bitti. Yaklaşık bir üç saat madencilik yaptık tam, tam olarak. Aynen üç saat falan, iki buçuk, üç, iki buçukla üç saat arası yaptık. Ben çok da verimli geçti bu arada. Tam iki yüzlü iki yüzlü hepsinden biriktirebildik. Bir tane de bir arkadaşımızdan aldım. Ona da buradan teşekkür ederim eğer izlerse. bin, iki bin, üç bin, dört bin yani kırk denemelik cennet cevheri aldık. Bir de yanında iki denemelik elmas taşımız var. Tabii elmas taşlarını direkt dönüştürmeden satıyoruz. Şimdi buradan hızlıca bunları bir dönüştürmeye gidelim. Ardından da zaten balık vesaire tutup birkaç tane şey yapacağız bakalım. Arkadaşlar ben bunları kayda almayı unutmuşum. Toplamda kırk adet cevherden yirmi beş adet geçti. Ee, ortalama yüzde elli altı gibi bir oran tuttu. Kayda almayı da unuttuğum için özür dilerim. Bu yirmi beş adet cevherimizi de, yani yirmi beş adet cennetin gözyaşını da pazarımıza tekrardan koyarız. Arkadaşlar şöyle Serdar'a mantomuzu veriyoruz. Efsun deneyecek. Şu şekilde bakalım ne gelecek. Her attığında bir gösterecek bize. Umarım artık yirmi bir hızını yakalamak istiyoruz. Geçen videoda biliyorsunuz otuz on zarar etmiştik. Onun üstüne Serdar bir sekiz on tane daha Efsun attı. Ben birkaç tane daha Efsun attım. Yok, gelmiyor. Şöyle bin E P on beş kılıç altı büyü geldi. Geç direkt kanka bunu. Şöyle tekrar bakıyoruz. bin beş yüz E P on geç bunu da. Yine bir bok gelmedi. Yine iki bin E P on beş şimşek. Güzel şeyler getiriyor. Bu arada mesela iki bin E P on beş şimşek de iyi. O şimşekli slotların olduğu geçen bana bölümde söylemişsiniz.
Yine gelmiyor ama de, yani bakıyoruz. Geçen bölümde bana söylemişsiniz arkadaşlar. O söylediğinizde beş koyma, şimşek ve ort direniş dizdiğinizde orada kasılı, takılabiliyormuşuz. Bir bok da gelmiyor. on ateş geldi. Bayağı deniyoruz. Mike elli efsunda getirmişti. Biz yüz efsunu geçeceğiz. Hala gelmedi bir bok. Arkadaşlar şu an bir tane efsunumuz kaldı. Onu da kenarı koyacağız. App olduğunda ben atacağım. Şöyle on ateş, altı büyü, on beş büyü geldi. Şimdilik bu dursun da ileride bunu değiştiririz. Kendimiz de zaten biraz efsun aldığımızda tekrar atarız abi. Bu ne olacak bilmiyorum. İnşallah gelecek yani. Buna yirmi büyü hızı getirene otuz won veriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Getirin efsunları atalım. Arkadaşlar şimdi Selçuk'la birlikte tekrardan Meley deneyeceğiz. En son Selçuk'u Japonya'ya uğurlamıştık. İki video önce Meley denemiştik. Selçuk Japonya'dan geldi. Tatilini yaptı. Şimdi tam gaz Meley'i tekrar deneyeceğiz. Birkaç tane güncelleme oldu. Ee, bayağı bir şimdi bileziğimiz o, o bu bayağı ateşimiz var şu an. Özellikle üstümüzde de on ateş olduğu için bayağı iyi gidecek. Şöyle yine girelim abi. Bir işeni de alalım. Bu süreçte tabii Selçuk <laughs> bu süreçte Selçuk bu arada yokken M dokuza kadar getirdim kutsamamızı. M ona doğru gidiyor. M sekize getirmişim pardon. M ona doğru gidiyor. Ve bütün e, char'larımızın biyologlarını falan veriyorum. Bir işenin de yaklaşık on, on sekiz tane falan buz topu kaldı. Bir işeni de yavaş yavaş yapıyorum ki ileride onu aurada kullanabilelim. E, Ninja'mızın da bu e, şeytan hatırasından geçmesine çok az kaldı. Şimdi her şeyimizi bir takalım. Bu arada size şunu göstermek istiyorum. E, mavi Puşi ve Çöl Savaşçısının yanına nazar tılsımı takarsanız beş beş üç canavar veriyor. Aklınızda bulunsun. Yani e, ikisini takmak yerine direkt bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi itemlerimizi takacağız abi. Şöyle artı altı, bunu şu an takmamıza gerek yok. İdeallerde takacağız onu. Bunları bir takalım. Ardından bunları çağıralım. Daha sonrasında her şeyimiz hazır mı? Şöyle bir bakalım karakterimize. iki, dört, bunlarla yedi. Aynen şu an mis gibi yağ gibi akıyor. Çok iyi. Bilgisayarımızı düzeltmeme çok sevindim valla. Ee, her şey hazır. Bunlar da hazır. Bunlar da hazır. Sadece şu canavar kaybedeceğiz. on altı dakikası kalmış. Buna sağlık olsun. Sıkıntı yok. Haydi bakalım arkadaşlar. Bismillah savaşımızı tekrardan başlatıyoruz. Büyü hızımız biraz düşük. Yavaş yavaş önce bir zırhımıza büyü hızını getirelim. Daha sonra zaten e, kostümümüze falan da büyü hızı getirmek için elimizden geleni yapacağız. Sıkıntı yok. Zaten doğu girdiğimiz için çok büyük bir problem olmayacaktır. Şöyle her şeyimizi açalım abi. Kritiğimizi basalım. Deliciye gerek var mı? Delicimizi de basalım abi. Neden basmayalım ki? Durun bakalım. Şöyle şu an her şeyimizi basıyorum. Ee, bir tane de e, şundan bastık. Şu anki ateşimizin durumu şöyle bir bakalım. Ee, seksen bir delicimiz var. altmış beş ateşimiz var. Buna on beş ekleyeceğiz. doksan ateşimiz olacak. Böyle düşünebilirsiniz. Böylelikle yani seksen ateşimiz olacak. seksen ateş zaten ideallerde yeter. Biraz da yanımıza bu sefer yaşam aldık. İdeallerde patlamıştık. Ve bu anı anına size gösterebileceğim. Bunun sebebi de artık bilgisayarımızın sıfırlanıp düzelttiğim için her şey çok daha iyi durumda. yüz K'da e, bir şeyimiz var. Şimşek çağırma hasarımız var. Bu çok daha iyi hale gelecek tabii ki. Selçuk da on iki K vuruyor.
Ben yüz K vuruyorum skill'le. Selçuk on iki K vuruyor. Benim büyü hızım biraz düşük, fark ettiyseniz şurada e, büyü hızım iki yüz kırk bir. Bunu üç yüze kadar çıkartmam lazım. Alastor'a büyü hızı getireceğiz. Şuna büyü hızı getireceğiz. Buna büyü hızı getireceğiz. Ortalama üç yüz büyü hızına kadar çıkacağız. Belki daha fazlasını bile görürüz. Böylelikle iki tane skillimizle çok daha iyi şeyler yapabileceğiz. E bunu da tabii P yapacağız o arada.
Şu duvardan geçeceğim değil mi? Şu soldan.
Evet arkadaşlar, Sel- Selçuk inatla idealleri ben tanklayacağım diyor. Tanklayamayacağını söyledim de en kötü tanklayamazsa ben de ben tanklayacağım yani. Ee, zaten savunma markamızı basmıştık. Ejderha gücü iksirimizi de basalım. Bir tane de büyü basalım abi. Büyü şebnemi. İdealler büyü de vuruyor. Aklınızda olsun.
Gidiyorum böyle.
Evet gel kanka. Gel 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 gel. Şuraya gel, şu köşeye aynen. Tamam. Şöyle bir dakika.
Avradım.
Şöyle. Ee, bir, bir, ben şu an tanklayabiliyorum. Kalk kanka, bana vuramıyorlar bile şu an. Evet arkadaşlar, şu an gayet tatlı bir şekilde tanklayabiliyorum. seksen ateş. E, hiç, e, seksen ateş bin dört yüz defansla bu ideali tanklayamasaydım. Gerçi bir de savunma markası artı şey basıyorum da hiç önemli değil. Sadece savunma markası da yeter. Üzerimde yaklaşık dört yüz tane savunma markası var. E, dört yüz tur meley demek bu. Ben dört yüz tur meley yapana kadar zaten Alastor'a girerim.
Ben kalkamıyorum.
Sadece sen bunlara kanama manama bir şey verdin mi?
Kalkamıyor ki garibim.
Şehir at, şehir, şehire bas. Ben artık sandıkları alırken kaç dakikada kestiğimizde sizlere gösteririm. Ortalama muhtemelen yirmi beş dakika falan sürecek. yirmi dört yirmi beş dakika arasında kes-, kesebileceğimizi öngörüyorum ben. Bakalım. Evet arkadaşlar, buna ben atayım, diğerine sen at. Okey tamam, buna ben atıyorum. Aynen. O boşta olana sen at kanka. Evet arkadaşlar, yirmi beş dakika otuz dört saniyede kestik. Gayet güzel, markası sadece savunma markası basarak yirmi beş dakika otuz dört saniyede meleğimizi sonunda tamamladık. İki video öncesinde tamamlayamadığımız meleği tamamladık. Bütün sandıkları Selçuk'a vereceğim. Hem bize birkaç tane şey aldı, pushy vesaire derken bir yirmi M de fazladan vermiş olacağız. Bahşiş. Bugünlük de böyle olsun. Balık tutacaktık fakat meleğe girdiğimiz için bu videoda balık tutmayacağım. Sizleri daha çok sıkmak istemem. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olabilir ve videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Aynı zamanda görüşlerinizi olumlu olumsuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Üyelerimizden Gold üyeler olmak üzere tüm üyelerimize de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.